Evet, tekrar e, hedeflerle ilgili konuya devam ediyoruz. Şimdi hedefleri, e, hedefimiz gerçekçi ve doğru ve doğru tanımlanmış bir hedef mi diye konuşurken işte beş temel e, testten bahsetmiştik ve ilk dört testi geçtiysek en önemli kısma geldik aslında. Bu biraz hedef cümlemizin tanımıyla, onu doğru tanımlamakla ve doğru yazmakla daha çok ilgili. Hedefim net mi sorusunun cevabını vereceğiz. Şimdi hedefimizi tanımlarken unutulmaması gereken şey unutkan olduğumuz gerçeği. Yani bizler unutkan canlılarız. Unutabilmek üzerine dizayn edilmiş bir e, beyin yapımız var ve bu aslında bu unutkanlık bizim için bir bakıma da nimet. Yani hiçbir şeyi unutamadığımız, yaşanılan her şeyi, her gördüğümüz, her algıladığımız şeyi e, hatırladığımızı düşünsek yani korkunç olurdu diye düşünüyorum. Yani bu unutmak aslında hele ki kötü olayları, hele ki acıları e, unutmak adından da o açıdan da o bakış açısından da baktığımızda bir bakıma önemli bir nimet. Ama bu işte hedeflerle ilgili kısımda e, bu unutabilme yeteneği bizim başımıza iş açabiliyor. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Hedefimizi tanımlarken unutkan olduğumuz gerçeğini aklımızdan çıkarmayacağız. E, hatırlamayla ilgili de şunu söyleyeyim. Hani buna inanıyorum, eminim siz de deneyimlemişsinizdir. Her zaman işimize gelen şeyleri işimize geldiği şekilde hatırlıyoruz. Yani hatırlamaya ilişkin de zaten e, gerçek olayı, gerçek yaşanmışlığı değil, o gerçeklik içerisinden fayda, yani kendimize göre, kendimizin tercih ettiği, işimize gelen kısımları işimize geldiği şekilde hatırlıyoruz. Bunun detayına zaten beyinle ilgili kısımlarda mutlu olma sanatında girmiştik. O yüzden biz ne yapmamız lazım? İşte hedefimizi sonradan zihnimizin bu oyunlarına fırsat tanımayacak şekilde somut, ölçülebilir ve de anlaşılabilir tanımlamalıyız. Şimdi bu konuyu biraz açalım örneklerle istiyorum. Mesela işte aktif bir yaşam süreceğim diye bir hedef tanımladığımızı, hedef koyduğumuzu varsayalım. Aktif bir yaşam. Şimdi bu hiç net bir tanım değil. Belki işte işten eve, evden işe gittiğimiz ve çok sıkıldığımız bir gün böyle bir hedef koyduk ve hedef cümlesini öyle yazdık. Ben artık işten eve, evden işe bir yaşam değil, daha aktif bir yaşam süreceğim diye yazdık. Ve aslında o anda zihnimizde geçen şey, aklımızda olan şey, e, demek istediğimiz şey daha çok sosyal aktivitelere katılacağım, böyle bir yaşam, daha sosyal aktif bir yaşam süreceğim demek istemiş olabiliriz. Veya aynı hedefi işte bir gün bir check-up randevusu sonrası sonuçları doktorla değerlendirdiğimiz ve aslında bir takım şeylerin hiç de iyi olmadığını fark ettiğimiz, doktorun bize söylediği bir günün akşamında koymuş olabiliriz böyle bir hedef kendimize. Ve belki de burada kastettiğim, hani aktiflikten kastettiğim işte daha hayatıma işte sporu ve doğa gezilerini dahil edeceğim bir e, hayat süreceğim ve daha aktif olacağım demek istiyor olabiliriz. Yani o an hangi koşullarda ve hangi niyetle bunu koyduğumuzu hatırlayamadığımız takdirde son derece belirsiz bir hedef cümlesine dönebiliyor. O yüzden hedef tanımımız bizim için bugün de yarın da her zaman için net olmalı ve ruh halimize göre değişecek aksiyonlar da içermemeli diyorum. Yani o yüzden de mesela soyut tanımlardan mümkün oldukça hedef tanımımızda, hedef cümlemizde kaçınmamız gerekiyor. Yani huzur, zenginlik, mutluluk gibi tanımlar, başarı bile soyut tanımlar. Yani dolayısıyla bu soyutluğu daha hani amaç cümlesine, amaca bırakıyoruz dediğim gibi. Yani amaç olsun, değerlerimiz olsun daha soyut kavramlar olabilir ama hedef cümlemiz mümkün oldukça somut kavramlardan oluşması gerekiyor. Bunun en temel şeylerinden biri, yine bilinçsiz beyne döneceğim. O önemli bir konu. E, zihnimiz soyut e, hedefleri, soyut bir şeyi davranışa dönüştüremiyor. Şimdi davranışa dönüştürmekte zihnimize önemli bir e, desteğine ihtiyacımız var. Özellikle de bilinçsiz beynin desteğine ihtiyacımız var. Yani bilinçli kısım son derece ufak bir alanda biliyorsunuz ve esas önemli kısım bilinçsiz beyinde. Şimdi bilinçsiz beyin aslında iş yapmıyor mu? Hem de çok. Belki de işin önemli bir kısmını yapıyor. Onun doğru şekilde çalışabilmesi için, yani bir işte şirketin patronu olan bilincin doğru emir vermesi çok önemli. Ee, üst yönetim ne kadar doğru emir verirse alttaki çalışanlar ve işçiler de o kadar doğru işe, doğru aksiyonu alabilirler. Ne olduğunu bilmiyorlarsa bir oradan bir buradan gelen veya her işçinin, her çalışanın, işte o işçileri zihnimizdeki, beynimizdeki o bilinçsiz beyin, o büyük kısım mı olarak tanımlıyorum. Hepsinin farklı anlamlar yüklediği, farklı algıladığı şekilde çalıştığını düşünün. Bir kaos, bir karmaşa söz konusu olabiliyor. Halbuki somut tanımlarla bilinçli olarak karar verdiğimiz bir eylemin gerçekleşmesinde bilinçsiz beynin desteğini alırsak hiç farkında olmadan aslında e, beynimiz bize çok güzel yardımcı olabiliyor.
O yüzden hedefin tanımını da mesela hatırlayın. Ne demiştik biz hedefin tanımında? Bilinçli olarak seçtiğimiz, bedel ödemeye değer gördüğümüz ve ancak aktif eylem yoluyla gerçekleştirilebilecek olan isteklerimiz demiştik. Yani şimdi bilincin şeyin bu e, hedefin tanımında ne var? Aktif eylem diye bir şey var. Yani dolayısıyla hedef mutlaka ve mutlaka bir eylem, bir aksiyon içermek zorunda. Yani ben o hedef cümlesiyle ne yapacağımı, yani ne için bedel ödeyeceğimi biliyor olmam gerekiyor. Şimdi burada e, tanımlamalar e, özellikle soyut kavramlar için veya soyut istekler için oldukça zor. E, bunu işte psikoloji bilimiyle uğraşanların e, çok uyguladığı bir yöntem, çok tercih ettiği, özellikle araştırmalar konu olduğunda çok kullandıkları bir yöntem var. Onlar bu mesela mutluluk ölçüyorlar, tamam mı? Şimdi mutluluk ölçümü kişiden kişiye, yani mutluluğun tanımını bile doğru dürüst yapamazken daha, ki bunu hani psikologlar da daha net bir şekilde sadece budur mutluluk diye yapamıyorlar, öyle düşünün. Ee, mutluluğun tanımını bile bu kadar net yapamazken nasıl mutluluğu ölçecek bunlar? Heh, işte orada ne yapmışlar? İşlemsel tanım diye bir kavram geliştirmişler. Yani biz bu soyut kavramları bu işlemsel tanımlar yardımıyla ölçebiliyoruz. Somut aksiyonlara da dönüştürebiliyoruz. İşte işlemsel tanım bir kavramın alacağı değerleri mesela sayıya dönüştürmeye yarıyor. Çünkü işte bir takım istatistik değerler tutacaksak, bazı araştırmalar, bazı deneyler yapacaksak ya da bir grupla çalışma yapacak ve sonuçları bir raporlayacaksak e, benim rakamlara ihtiyacım var. İşte o rakamları da mesela elde edebilmek için bu işlemsel tanım denilen şeyi kullanıyorlar. Ee, yani böylece bu sayılaştırma işlemiyle biz ne yapıyoruz? Bize bir kıyaslama imkanı veriyor. Hedefe ulaştık mı, ulaşmadık mı? Kriterlerimiz neler olacak bu hedefe ulaşabil, ulaştığımızı anlamak için bunları bize söylüyor. Ve böylece hedeflerimizi de daha net bir şekilde tanımlayabiliyoruz. Şimdi mesela amacımız diyelim ki sağlıklı bir yaşam olsun. Bu daha işte soyut bir kavram, sağlıklı bir yaşam aslında. Çünkü kişiden kişiye değişebiliyor o sağlık kavramı. Ee, sizin sağlıklı yaşam kavramınızın ne olduğunu düşüneceksiniz. Yani sağlıklı yaşamdan anladığınız ne? İlk olarak nasıl bir aksiyon almayı hedefliyorsunuz? Yani bunu ne, hangi aksiyonu planlıyorsunuz? İşte bu soruları verdiğimiz cevaplar aslında bizim hedeflerimizi oluşturacak. Yani nedir mesela? İşte sağlıklı bir yaşam gibi bir amaç için işte her hafta, haftada üç gün en az bir saat mesela yürüyüş yapacağım gibi bir hedef tanımlanabilir. Gayet net bir hedef olur. Ya da işte sağlıklı bir yaşam için e, yapay şekerin Yani şekerin aslında çok zararlı olduğu söyleniyor ve ben de buna inanıyorum. O zaman ben kendime hedef olarak yapay şeker kullanımını bırakacağım diyebilirim. Bu da gayet somut, ölçülebilir. Çünkü kullandım mı, kullanmadım mı bilebildiğim bir şey olur. Belki benim sağlıklı yaşam kavramında ve aksiyon olarak her ay düzenli doktora gitmek ve check-up yaptırmak olabilir. Bu benim için önemli bir sağlıklı yaşam aksiyonu olabilir. Yani sizin için ne? Sizin tercihiniz ne olacak? İşte bunları belirlediğinizde o soyut kavramı işlemsel tanımlar içeren daha hedef formuna döndürmüş oluyoruz. Şimdi hedef böylece somut olarak, net olarak tanımlandığında ne yapıyoruz? İşte ulaştık mı, ulaşmadık mı daha iyi kontrol edebiliyoruz. Yani artırıyor muyuz, azalıyor muyuz biliyoruz. Bir de tabii duruma göre farklı anlamlar yükleyeceğimiz, yükleme ihtimalimiz olan tanımlardan da kaçınmak çok önemli. Burada da yine hani e, hafızamıza güvenmeyin, e, unutkanız dedik ama bir de yine çok iyi olduğumuz bir başka konu daha var. Biz bahane bulmak konusunda da muhteşemiz arkadaşlar. Yani en iyi yapabildiğimiz şeylerden biri de bu bahane bulmak. İşte bunu da göz ardı etmeyin o yüzden. Evet, yani gün gelecek o işte haz ve acıya sabredebilmek için e, canınız istemediğinde o bahaneleri çok kolaylıkla bulabiliriz. O yüzden tanımlarımızın mümkün oldukça e, bugün de yarın da e, bir de duruma göre farklı anlamlar içermeyecek şekilde yapmak önemli. Mesela işte dedim ki ben yazarken işte haftalar şey havalar iyi olduğunda haftada üç gün yürüyüş yapacağım dedim. Yani hava kötü olduğunda yürümemi biliyorum. Dolayısıyla da bunu böyle tanımlıyorum. Şimdi havalar iyi olduğunda çok netmiş gibi gözüküyor ama son derece aslında duruma göre farklı anlam yükleyebileceğim bir kavram oluyor. Yani canınız o gün yürümek istiyorsa o mis gibi yağmur, yani yağmur da var dışarıda ama canınız da yürümek istiyor. O zaman kendinize ah, harika şimdi mis gibi yağmur altında harika kokularla, toprak kokularıyla yürüyüş yapacağım diyebilirsiniz. Ama canınız yürümek istemiyorsa dışarıda azıcık çisileyen bir yağmur bile olsa ay yağmurda da yürünmez zaten ben havalar iyi olduğunda yürüyeceğim demiştim kendime diyebilirsiniz. O yüzden muğlak bırakacağınız, işte duruma göre, ruh halinize göre değişkenlik gösterebilecek hiçbir tanımın içermemesi çok önemli hedef cümlesinde. Ve tabii ki olmazsa olmazı her hedefin ama her hedefin bir süresi olmalı. Süre dediğim şey neyi belirliyor? O hedefte konsantre olacağım zaman dilimini belirliyor. Yani sağlıklı yaşam hedefi için bile bir süre belirlemeniz gerekiyor. Yani insan işte üç ay sağlıklı yaşayacak da sonra geri kalan dokuz ay sağlıksız mı yaşayacak? Hayır, tabii ki o değil. Hedef cümlesi dediğimiz şey o dönemde, o süre zarfında biz neye konsantre olacağız? Yani bilincimizi, farkındalığımızı hangi aksiyonlar üzerinde tutacağız demek. Yani hayat yine devam ediyor, devam edecek, yapacağınız başka şeyler de olacak ama bazı konularda uzmanlaşmak, bazı konularda ustalaşmak zaman alıyor ve bu ustalaşmak için de sizin o konuya konsantrasyonunuz, o konuya olan dikkatiniz çok çok önemli. Bu e, şey gibi düşünün. Şimdi bizim yürümek için pek çoğumuzun şu anda ekstra bir çaba harcamasına ihtiyacımız yok, değil mi? Yani çünkü yürümeyi öğrendik. Ama yürümeyi öğrendiğimiz dönemlerde, o iki yaş dönemlerinde ne kadar çok çaba harcıyorduk. Ya da bir hastalık Allah korusun geçirdik ve e, onun sonucunda bir kısmi felç oldu. Felç sonrası iyileştik ama tekrar yürümeyi öğrendiğimiz bir dönemi düşünün. Yani şu an o durumda olan bir arkadaşım var, inanılmaz çaba harcıyor mesela. Çok zor bir süreç ama benim için çok standart. Dolayısıyla bu konsantrasyon kısmı süre ve oraya harcayacağımız şey, emeği belirleyen aslında bir takım faktörler var. Kişiden kişiye değişiyor. Yani ben benim yür, e, vereceğim o süreyle bir başkasının o hedef için tanımlayacağı veya ihtiyaç duyacağı süreler farklı olabilir. Bunu etkileyen bence iki tane temel faktör var. Bir tanesi kişisel faktörler, diğeri ise diğer hedefler. Yani bir kim olduğumuzu bilmek yine burada karşımıza geliyor. Yani kendini bilmek çok önemli. Yazdığınız hedefe ne kadar yatkın olduğunuz, ihtiyaç duyacağımız bu süreyi direkt etkiliyor. Yani kişilik tipimiz mesela çok önemli. Kişilik tipinizi göz ardı etmeyin süreyi belirlerken. Yani böyle halk arasında maymun iştahlı denilebilecek bir mesela kişilik tipiniz varsa öyle çok uzun süreler tanımlamanızı hiç tavsiye etmem. Çünkü sıkılırsınız muhtemelen. O yüzden kendinize daha kısa süreli hedefler tanımlamak ve her e, o hedefe ulaştıkça, o başarı hissini tattıkça belki yeni bir hedefle, yeni bir değiş, aynı konuyla ilgili de olabilir ama değiştirerek süreyi yeni hedeflerle takip etmek daha iyi olabilir. Ama siz aslında başladığınız işi uzun süreli e, konsantrasyonunuzu sağlayabiliyorsunuz ve devam ettirebiliyorsanız daha uzun bir süre verebilirsiniz. Yani sizin için üç ay değil altı ay daha makul olabilir.
Ee, bir de diğer hedeflerimiz var dediğim gibi. Neydi bu diğer hedeflerimiz? Aynı anda uğraştığımız, işte belki hani beşi geçmese iyi olur dediğim ama e, konsantrasyonumu, bedelimi, emeğimi e, ödediğim başka isteklerim de var. Şimdi onlara da bir kaynak ayıracağım. İşte bunu da göz ardı etmemek lazım. Aynı kaynağı kullanan hedeflerim varsa demek ki e, o hedefin süresini etkileyecek demektir. Benim o istediğim hedefe ulaşabilme süremi etkileyecek demektir. Ona göre bu süreyi belirlemekte fayda var. Ve tabii ki hayat devam ediyor. Ee, yani rutinimde olan, zaten yaptığım, belki hani bu kadar dikkat verip üzerine e, düşünmediğim, bu kadar hani hedefim diye uğraşmadığım ama yine de hayatımın içerisine dahil ettiğim, belki daha önce hedef olarak koyup e, kazandığım bir alışkanlığımın devamı içinde uğraştığım, ayırdığım kaynaklar var. İşte bunları da göz ardı etmeden, yani sadece hayatınızda bunu yapacakmış gibi bir hedef belirlememeye dikkat etmek gerekiyor. Konuşmuştuk, yani hedef ne çok kısa ne de çok uzun olmalı. Bence bir kere maksimum bir hedef için verilecek süre bir yıldır. Bir yıldan uzun süreli hedefleri parçalayın. Bölüm bölüm. Yani bir yıl içerisinde şuraya kadar ulaşacağım. Sonra değerlendireceğim. Belki hedefi biraz revize edeceğim. Sonra yenisini tanımlayacağım diye. Yani bir yılı geç, geçen bir hedefin konsantrasyonunuzu o hedefte tutup takip edebilmeniz çok kolay bir şey değil. Ee, bir aydan kısa süreli olanları da çok tavsiye etmiyorum ki hani en az minimum bir yirmi bir gün demiştim. O yirmi birin bir sihri var. Ee, yani şu anda benim için o bir inanç meselesinde ama çok yerde duyduğum o bir yirmi bir sayısı var. Pek çok e, gerek işte kadim dinlerde olsun, kadim öğretilerde olsun, gerekse günümüzdeki pek çok uygulamada kullanılan bir yirmi bir sayısı var. yirmi bir tekrar sayısı var. Belki o açıdan bir yirmi bir en azından minimumda tutmakta fayda olduğunu düşünüyorum hedefi tanımlarken. Ama hani burada mesela bazı böyle günlük yapacağınız şeyler de işte o hani günlük işleriniz, günlük rutinleriniz, günlük to do listeleri, yani yapılacaklar listesi falan, bunlar ayrı şeyler. Bunları yapın. Yani hedef dediğimiz şey daha bilinçli olarak uğraştığımız ve değiştirmek istediğimiz ve genelde de aslında hani Eisenhower matrisinden bahsetmiştim stresle ilgili kısımda biliyorsunuz. Ee, genelde böyle işte planlamayıp nasıl olsa yaparım dediğim, aslında benim için önemli olan ama zaman ayırmayı e, genelde hep ertelediğim, çünkü acil başka şeyler çıktığı için arkada kenarda kalan şeyleri ben mesela kendi adıma daha hedef olarak tanımlamayı tercih ediyorum.
Bunlarda da mesela yine kendinize karşı biraz e, merhametli olun. Yani öyle çok zor bir hedef koyup başarısızlık şansınızı da artırmayın o yüzden böyle şeylerde. Yani daha taviz vermeyeceğiniz bir noktadan başlamak çok önemli. Ufak girmek iyidir. Yani zaten mesela çok uzun zamandır ona bir vakit ayırıp yapamamışsınız zaten. Hayat devam ederken bir sürü bir, bir türlü bir fırsat olmamış sizin o istediğiniz şeyi yapmak için. E zaten bu kadar zaman geçmiş. Şimdi hepsini birden işte bir anda üç ay içerisinde bitireceğime gerek yok. Yani daha ufak bir noktadan, daha taviz vermeyeceğiniz bir noktadan başlamak çok önemli. İlk noktaya ulaştınız diyelim. E ondan sonra o hedefi daha zorlu bir hedefle aynı konuda geliştirerek devam edebiliriz. Özellikle yeni alışkanlık kazanmakta da bu önemli. Ya da beğenmediğimiz alışkanlıklarımızı bırakma kısmında da aynı şekilde çok önemli. Bağımlılıklar hariç tabii burada. Yani bazı bağımlılıklardan işte sigara gibi, alkol gibi bağımlılıklardan kurtulmak için genel kabul gören şey azaltarak ya da ufak ufak bu tür bağımlılıklardan kurtulamayıcı. Bunlar da keskin ve net hedeflerle ilerlemek ve birdenbire kesmek gerektiği söylenir. İnandığım da bir şeydir. Ama onun dışındaki her türlü alışkanlık, yani çok uzun zamandır kitap okuma alışkanlığını kazanamadınız diyelim. Tekrar kazanmak istiyorsunuz. İşte burada yapacağınız şey o yüzden adım adım ilerlemek. İşte bir anda her gün üç saat kitap okuyacağımla başlamayın. Yani her gün on dakikayla başlayın. Demek istediğim bu. O alışkanlığı biraz kazanın, sonra ilerleyin. Yani biz hedefimizi doğru dizayn edersek en temelde en büyük kazancımız aslında ne oluyor? Emeğimizi boşa harcamamış oluyoruz. Hedef dediğimiz şey, şimdi burada konuştuk. Neleri konuştuk biz hedef cümleleriyle ilgili bakarken? Doğru hedefin doğru ve doğru tanımlanmış hedefte dedik ki bir tutarlılık testinden geçiyoruz. Yani hedefim değerlerimle tutarlı, amacıma hizmet eden ve diğer hedeflerimle uyumlu mu dedik. Sonra hedefim o an ve mevcut koşullarında yapabileceğim gerçekçi, benim yetki alanım ve kontrolümde, yani hedefim mümkün dedik. Sonra döndük, hedefim faydalı, yani ben bu hedef için ödeyeceğim bedel alacağım kazançtan daha az. Dolayısıyla ben burada kalıcı olabilirim uğraşırsam dedik. E, olumlu dedik, yani hedef cümlemizin içerisindeki bütün olumsuzluk eklerini kaldırdık. Problemi değil, çözümü ifade edecek şekilde, aksiyonları içerecek şekilde tanımladık ve en sonunda dedik ki hedefimiz somut, ölçülebilir ve anlaşılabilir de tanımlandıktan sonra tamam dedik, bu hedef için artık ben emek harcamaya başlayabilirim. Ben bu hedef için çalışmaya başlayabilirim dedik. Ama burada son bir söz olarak şunu da belirtmek isterim. Yine bir insan davranışı, unutmayın. Her zaman ama her zaman hak ettiğimizden daha azını alırız. Her zaman zannettiğimizden daha çok bedel öderiz. Her zaman da beklediğimizden daha geç olur ya da beklediğimizden daha azını alırız. Çünkü insanız ve kendimizden yanayız. Yani hakkımızı abartmaya, bedeli küçümsemeye, beklentimizi de büyütmeye meyilliyiz. Biz buyuz. Bunu da unutmamak lazım.